Ne zamandır uğramak istiyordum Selma.
Ziyaretine çok memnun oldum Rıza.
Şevket'in vefatı hepimizi çok sarstı ama benimki çok farklı. İçinizde onunla en uzun ilişkisi olan benim.
Haklısın.
Eksikliğini çok fazla hissediyorum.
Münakaşalarınızı da mı?
<laughs> Hele onları. <laughs> Hayata bak, nasıl sıkı bağlar kurmuş aramızda. Torunumuz var, torunumuz, inanılır gibi değil. <laughs>
Ahmet bu akşam bize getiriyor Rüya'yı.
Aa, öyle mi? Çok sevindim.
Sen de gelsene Rıza. Açıkçası biraz korkuyorum. Yanımızda olursan hepimize iyi gelirsin. En çok da Rüya'ya.
Memnuniyetle gelirim. E ben kalkayım artık, sen de işe gecikme.
Ha, mühim değil. Bu sabah aile beni idare edecekti.
Selma, herhangi bir şeye ihtiyacın olursa çekinmeden beni arayabilirsin. Sen bana arkadaşımın yadigarısın. Ne zaman istersen.
Çok teşekkür ederim.
Bir kilo tuzlu kurabiyeden.
Tabii efendim.
Yarım kilo da tatlı kurabiyeden.
Peki.
Hoş geldin Ahmet.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Teşekkür ederim.
Ben Necdet'e bakmıştım da.
Dur haber vereyim. Sen bir yere oturup bekle istersen.
Buyurun efendim.
Tamam, olur.
Teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler.
Buraya oturabilirsin.
Tamam. Merhaba Teo, merhaba.
Merhaba, hoş geldin Ahmet.
Hoş bulduk Teo, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın? Bir şey içer misin?
Yo, hayır. Daha sonra belki. Teşekkür ederim.
Tamam.
Hoş geldin Ahmet, hayrola, ters bir şey yok ya.
Yo yo, hayır. Seninle konuşmak için geldim.
Tabii buyur.
Dün Rüyayı parka getirdiğin için teşekkür ederim Necdet. Daha da önemlisi aramızı yumuşattığın için.
Ee, birinin bunu yapması gerekiyordu. İş bana düştü.
Geçmişte olanlardan seni sorumlu tuttum Necdet. Hala bundan kendimi alamıyorum. Yasemin'e yardım etmeni anlıyorum. Ama neden gelip olanları bana anlatmadığını bir türlü anlayamıyorum. Onun beni sevdiğini bile bile bu sırrı saklamak nasıl bir şey? Üstelik biz arkadaştık. Arkadaşlık bunu gerektirmez miydi?
Ahmet, bazen aşkına duyduğun sadakat, arkadaşına duyduğun sadakatten baskın çıkabilir. Bu senin elinde değildir. Sihirli bir el tarafından yönetiliyor gibi çaresiz kalırsın. Bunu neden böyle yapıyorum diye sorarsın kendine ama yoktur bunun cevabı.
Çok acı çektin değil mi?
En az sizin kadar.
Mutluluğu yakalamanı çok isterim Necdet. Bunu sahiden hak ediyorsun.
Sağ ol.
Güle güle.
Görüşürüz.
Ne istiyormuş?
Bir an eski Ahmet'i görür gibi oldum. Özlemişim onu. Neyse ben çıkıyorum. Güzide bekliyor, sınav yapacak.
Hmm. Zihnin açık olsun. Öğretmeninin gözdesi.
Arkadaşların hepsinin selamı var. Biz içeride kalabalığız. Biz birbirimize mukayyet oluruz diyorlar. Sizi merak ediyorlar.
Ha sen de onlara bol selamımızı söyleyesin.
Çoktandır içerideyiz. Doğrusu dışarısını özledim. Arkadaşları da özledim. Onlar da epeydir içeride.
Epeydir.
Bu sefer uzun sürdü. Neyse ki sen varsın. Bizi hiç boş bırakmadın. Habersiz de bırakmadın.
Beni boş verin. Siz nasılsınız? Keyfiniz nasıl? Dedenin özel selamları var. Bu işi fazla uzatmayalım diyor.
Uzatmayalım tabii ya Yusuf.
Ben de senin geçen sefer söylediğini aktardım. Hani eriklerin çiçeklerini bekletmeyelim diyordun ya.
İyi etmişsin. Aynen öyle. Yusuf, sonbaharı geçmez çıkarız. Herhalde Diyarbakır ekibi de aynı zamanlarda çıkar. Yine dışarıda oturur konuşuruz. Bana sorarsan çok da konuşulacak bir şey kalmadı ya.
Selma. Biraz abartmamış mısın? Kim yiyecek bu kadar çok şeyi?
Rüyanın sevdiği her şeyi yaptım. Bu gece mühim.
Canım daha önce de geldi çocuk eve.
Aa, bu gelişi çok farklı. Heh, geldiler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Geç enişte.
Hoş bulduk.
Uğrayıp eniştemi de aldım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Yasemin Ahmet'i bekliyor. Gelip alırım demiş. Onlar da arkadan gelecekler.
Ha tamam. E buyurun. Böyle buyurun.
Tamam.
Aa, tavuğu unuttum.
Hadi koş.
Gördün mü? Sözüm söz. Sınav kağıdın iyiyse sana yemek hazırlarım demiştim. İşte.
Hmm. O zaman bu gidişle beni çok yemeğe çağıracaksın, haberin olsun.
Çağırırım, ne var? Hiç şikayetçi değilim.
Peki. Biz boşanmak için başvurduk.
Efendim?
Yasemin ve ben artık boşanıyoruz. Ben iyiyim, merak etme. Hatta bütün bu ağır şartlara rağmen yanımda durduğun için sana çok teşekkür ederim.
Bunu senin için yapmadım ki. Kendi istediğim için yaptım. Başka türlüsü de elimden gelmedi. Üstelik senden uzaklaşmak için çok çaba sarf ettim. Ama beceremedim.
Asla sana borçlu olmamı istemiyorsun değil mi?
Hayır, vefa duygusunu hiç sevmem. Beni bunun için sevmeni istemiyorum. Bir sürü şey öğretilmiş bize. Bunların arasından sıyrılıp kendimiz olmamız çok zor ama olmalıyız. Sen de bana bakarken bu öğretilmiş duygulardan sıyrılmalısın. Ancak o zaman gerçekten bana karşı ne hissettiğini anlayacaksın.
Sen tanıdığım en ilginç insansın.
Yemeği beğendin mi?
Bakalım.
Hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Hah, geldiler.
Hoş geldin Rüya. Bak kim var burada.
Aa, dedem de gelmiş. Dede.
Geldi tabii. Böyle bir geceyi kaçırır mı hiç?
Rüyacığım hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Nasılsın?
Merhaba dayıcığım.
İyiyim, teşekkür ederim.
Bak senin sevdiğin bütün yemekleri yaptım.
Merhaba.
Kek de var.
Nasılsın?
Elmalı olan mı?
Evet, elmalı olan. Gel bakalım.
Torunum da tıpkı bana çekmiş. Lezzetli bir şey mevzu bahis olunca gözü hiçbir şey görmüyor.
O halde herkes sofraya buyurun.
Böyle gel Yasemin.
Teşekkür ederim.
Ben eti alayım.
Bakın bu çok güzel. Selma çok, güzel, yapar bunu.
Hepsi çok güzel görünüyor.
Bundan da alır mısın biraz?
Sağ ol Selma.
Alayım canım. Sağ ol canım, yeter.
Güzel, ne güzel olmuşsun. Görülmeyi, görülmeyi. Siyah zülfün halkalanmış. Örülmeyi, örülmeyi. Benim yarim bana küsmüş, gayrı sözü benden kesmiş. Zülüflerin göze dökmüş. Sevilmeyi, sevilmeyi.
Seyirdim ardından yettim, eğildim yüzünden öptüm, adın bilirdim unuttum, çağırmayı, çağırmayı. Güzel, ne güzel olmuşsun, görülmeyi, görülmeyi. Siyah zülfün halkalanmış, örülmeyi, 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 örülmeyi.
Siyasal Bilgiler Öğrenci Derneği ve ODTÜ Öğrenci Birliği kapatıldı. Aybar, Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanlığından istifa etti. Cumhuriyet tarihinde ilk kez bin altı yüz öğretmen boykota başladı. Ecevitçiler karşı hücuma geçti. İnönü istifaları kabul etti. Yıldız'da çıkan çatışmada sol görüşlü öğrenci Mehmet Büyüksevinç öldürüldü. Battal Mehetoğlu kimliği meçhul şahıslarca öldürülen sekizinci öğrenci oldu. Öğrenci olayları mecliste görüşüldü. Demirel, Türkiye ihtilal fobisinden kurtulmalıdır derken İnönü her gün otuz bir Mart'ı yaşıyoruz dedi. Affedilen eski Demokrat Partililer idare ve yargı organlarında çalışabilecek. Gamak fabrikasında ücretini alamayan işçilerle polis çatıştı. Bir işçi öldü, yirmi sekiz kişi yaralandı. Milli Piyango yılbaşında elli üç milyon dağıtacak. İki astronot bugün Ay'a iniyor. Apollo on iki dünyaya döndü. Bir on yılı daha geride bıraktık. Yılın olayı insanoğlunun Ay'a gitmesiydi. Komandolar iki gazeteciyi dövdü. Necmettin Erbakan ve on yedi arkadaşı Milli Nizam Partisi'ni kurdular. Çetin Altan'ın yurt dışına çıkışı mahkemece yasaklandı. Cumhurbaşkanına istifasını veren Başbakan Demirel yeniden hükümeti kurmakla görevlendirildi. Erdal İnönü Orta Doğu Teknik Üniversitesi Rektör Vekili oldu. Basın toplantısı düzenleyen öğrenciler temeli atılan Boğaz Köprüsü'nü protesto ettiler. Devrimci öğrenciler Yeşilköy Transit Yolcu Salonu'nu dört saat işgal ettiler. Sosyal Demokrasi Dernekleri Federasyonu'nun düzenlediği yürüyüşte Dev-Genç'e bağlı öğrenciler Federasyon Başkanı Nail Gürman'ı dövdüler. Silahlı on iki sağcı komando Ankara Tıp Fakültesini bastı. Yedek subay Doktor Necdet Güçlü öldürüldü. Doktor Necdet Güçlü'nün cenaze töreninden sonra Türk-Amerikan Bankası'nı tahrip eden solcu gençlerle polis çatıştı. Özel okulların devletleştirilmesini isteyen öğrenciler Sultanahmet Meydanı'nda miting yaptı. İstanbul'da sağcı öğrencilerden Yusuf İmamoğlu öldürüldü. Bunun üzerine üç fakülte süresiz kapatıldı. Milli boksörümüz Seyfi Tatar Balkan birincisi oldu. Sanat hayatının on ikinci yılı nedeniyle Yılmaz Güney Filmleri Haftası düzenlenecek. Bilirkişi raporu. Kömür işçilerinin sağlığı tehlikede. Şehir hatlarında grev. Toplum polisi dün göreve çıkmadı. Doktorlar da yürüdü. Ve memurlar mitingi yapıldı. DİSK bu sabah direnişe geçiyor. altıncı filonun İzmir'e gelişini protesto eden gençler nezarette.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.